Şu an Uçhisar Kalesi'ndeyiz. Uçhisar Kalesi'nde de ve yeraltı şehirlerinde de birçok oda göreceksiniz. Bu odalardan bazıları şaraphane olarak, bazıları yiyecek depolama alanları olarak karşımıza çıkmakta. Bastığınız yerlerde oyuklar olacaktır veya duvarlarda hafif oyuklar olacaktır. Buralara baharat, kuru yiyecekler konulmaktaydı. Bunun yanı sıra yeraltı şehirde de aynı yapıyı, aynı dokuyu göreceksiniz. Yeraltı şehrinde, Derinkuyu yeraltı şehrinde, Kaymaklı yeraltı şehrinde yüzyıllardır çalışan havalandırma sistemleri vardı. İnsanlar yeraltı şehirlerini ve kaleleri aslında her zaman savaşa önlem amaçlı kurulmuştur, yapmıştır. Bunun temel amacı savaştan kaçmak ve kendilerini güvende hissetmektir. Yeraltı şehirlerinde 7 katman olmaktadır. Bu 7 katmanda ilk katmanında hayvanlar bulunmaktaydı. Bunun kamuflaj sistemi olarak kullanılmaktaydı. Çünkü düşman geldiğinde ilk katta hayvanları gördüğünde "Aa, burada insanlar yaşamıyor, sadece hayvanlar var, geri çıkalım gidelim" diye düşünüyorlar. Diğer kısımlarda ise daha fazla aşağı indiğimizde ise şaraphane, kilise, yiyecekler, insanların yaşadığı yerler bulunmaktaydı. Ve en önemli nokta ise buralarda stone yani kaya kapılar bulunmaktaydı, silindir şeklinde. Bu kaya kapılar, silindir şeklinde olan kapılar şu işe yaramaktadır. O zamanlar dinamit vesaire tarzı şeyler olmadığı için bu kapıyı içeriden kapattığınızda dışarıdan hiçbir güç yani o kapıyı açamazdı. Ve oyuklardan insanları o şekilde oklarla, zehirlerle öldürebiliyorlardı. Yani şu an Uçhisar Kalesi'ndeyiz. En yüksek noktaya çıkacağız. Gözetleme kalesinin oraya çıkacağız. Bu şekilde düşmanları nasıl gördüklerini, şehrin girişini ve çıkışını nasıl kontrol ettiklerini göreceğiz. Şimdi geçebiliriz.